Merhabalar çocuklar, ben sınıf öğretmeni İbrahim. Hepiniz İlkokul Karavanı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir sese geçiyoruz çocuklar. Bugün O sesine geçeceğiz. Daha önce A, N, E, T, I ve L sesini öğrenmiştik. Bugün O sesini öğreneceğiz. Hemen ben başlamak istiyorum. Bakalım bu etkinlikte ne göreceğiz? Aşağıdaki görsellerde O sesi varsa kutucukları işaretleyelim. Şimdi ilk görselde ne görüyoruz çocuklar? İlk görselde domates görüyoruz. Benimle beraber her görseli teker teker tekrar etmenizi istiyorum. Bu şekilde içinde O sesi var mı yok mu siz de bulacaksınız. Bana yardımcı olacaksınız. Şimdi başlayalım hemen. Do, ma, tes, do, ma, tes. Peki domatesde O sesi var mı? Var öğretmenim. Hemen işaretledim. İkinci görselde ne var? Bize gülümseyen tatlı mı tatlı bir penguen var. Şimdi penguende acaba O sesi var mıdır? Bir düşünelim. Benimle beraber de tekrar edin. Pen, gu, en, pen, gu, en, penguen. Penguende O sesi yok öğretmenim. Üçüncü görselde ne var? Üçüncü görselde radyo var. Radyo. Radyo. Peki O sesi var mı? Tabii var öğretmenim. Hem de sonda var. Dördüncü görselde ne var? Dördüncü görselde ördek var. Peki ördekte acaba O sesi var mı? Bir tekrarlayalım. Ördek. Ördek. Hayır, yok öğretmenim. Evet, tabii ki çocuklar yok. Beşinci görselde horoz var. Peki horozda acaba O sesi var mı? Benimle beraber tekrar edin. Horoz. Horoz. Evet öğretmenim, horozda O sesi var. Hem de iki tane var. Çok güzel. Şimdi altıncı görselde ne var? Balon var. Peki balon derken acaba O sesi çıkıyor mu? Balon. Balon.
Tabii ki O sesi çıkıyor öğretmenim. Bu şekilde de bu kutucuğu da işaretledim. Yedinci görselde aslında çok sevdiğimiz bir meyve var. O da karpuz. Ama şimdi bakalım karpuzda O sesi var mı? Karpuz. Karpuz. Hayır öğretmenim, O sesi karpuzda yok. Sekizinci görselde ne var? Bize güler yüzlü bir çorap yapmışlar sanki. Bakalım o çorapta O sesi var mı? Çorap. Çorap. Peki çorapta O sesi var mı? Var öğretmenim dedik ve bu sayfayı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet, bu sayfayla devam ediyoruz çocuklar. Şimdi biz bu etkinlikte bakalım neler yapacağız. Hemen okuyalım. Aşağıdaki etkinlikte O sesinin başta mı, ortada mı yoksa sonda mı olduğunu belirleyelim demiş. Biz tek tek görsellere bakacağız ve ondan sonra O sesinin nerede olduğunu bulacağız. Şimdi ilk görselde ne görüyoruz çocuklar? İlk görselde okul görüyoruz. Peki okul derken acaba biz o sesini nerede söylüyoruz? Benimle beraber tekrar ederseniz çok iyi olacak. Okul, okul, okul. Buradaki öğrencilerimiz O sesini tabii ki başta buldu. Çok güzel. İkinci görselde bakalım neler bulacağız. İkinci görselde O sesini nerede bulacağız? Robot. Robot. Robotta O sesi nerede? Tabii ki ortada öğretmenim. Robotta hatta ortada iki tane O sesi var. Üçüncü görselde bakalım neler var. Üçüncü görselde biz palyaço görüyoruz. Palyaço. Palyaço. Palyaço'da O sesi nerede? Sonda öğretmenim. Çok güzel. Biz şimdi dördüncü görsele bir odaklanalım. Dördüncü görselde ne görüyoruz? Top. Peki topta acaba O sesi nerede? Top. O sesi ortada tabii ki. Beşinci görselde ne var? Beşinci görselde oje var. Oje. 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 Peki ojede O sesi nerede? Tabii ki başta. Çok güzel. Altıncı görsele bakalım hemen. Altıncı görselde biz ne görüyoruz? Kol. Kol. Peki kolda O sesi nerede?
Tabii ki ortada öğretmenim. Bu şekilde de bu etkinliği tamamlamış oluyorum. Hemen bir sonraki etkinliğimize, bir sonraki sayfamıza geçiyorum. Bakalım bu sayfada bizden ne istemiş? Aşağıdaki boşluğa O sesini yönlere uygun çizelim demiş. Şimdi bakalım üstteki küçük O ile başlayalım. Şimdi biz küçük O'yu nasıl çiziyoruz? Üstten sola olacak biçimde bir yuvarlak şeklinde çiziyoruz. Tekrar çizeceğim. Şöyle bir şekilde başladım. Şöyle bir yuvarlağımı çizdim. Şimdi bir tane daha küçük O çizmek istiyorum. Tabii siz sarı bölgenin dışına çıkmadan O'yu yapıyorsunuz. Bir tane daha yapalım şu sol tarafa. Şu şekilde ben O'mu çizdim çizebildiğim kadarıyla. Eminim ki siz benden daha iyi O çizebilmişsinizdir. Şimdi hemen büyük O'yu çizelim. Büyük O için iki bölgeyi de alıyorum. Şöyle büyük bir O çiziyorum. Ve şöyle tamamladım. Bir tane daha çiziyorum. Ve şöyle bir şekilde ben O'yu çizdim. Küçük O'yu ve büyük O'yu üstten sola doğru çizerek bu sayfayı da tamamlamış oldum. Bir sonraki sayfamızda aslında yine O sesini çizmeye devam edeceğiz. Birazcık daha e, alıştırma yapalım istiyorum. Şimdi hemen küçük O'yu çizelim bir. Şöyle soldan başladım ve birleştirmemi yaptım. Bir tane daha çiziyorum küçük O. Ve şu şekilde ben küçük O'yu çizdim. Artık çizebildiğim kadarıyla siz eminim ki defterinize bundan daha iyi O çizebilmişsinizdir. Bir tane büyük O çizelim. Şu şekilde. Ve O'mu birleştirdim. Bir tane daha çiziyorum. Şu şekilde yan yana geldiler. Ve artık şu kadar yapabildiğim kadarıyla şurayı tekrar düzenleyeceğim. Tekrar çizeyim şuraya doğru. Ve bir O daha çizmiş oldum. Bu şekilde siz de defterinize sürekli alıştırma yapın. O sesini hem küçüğünü hem de büyüğünü bu şekilde yazmış olduk. Şimdi burada çok güzel bir etkinliğimiz var. Bu etkinliği, bu videoyu şu anda durdurarak kendinizin önce yapmanızı istiyorum. Şöyle bakalım, etkinliği size okuyacağım. Siz videoyu durduracaksınız ve kendiniz bu etkinliği yapacaksınız. Daha sonra videoyu devam ettireceksiniz. Bu şekilde doğru yapıp yapmadığınızı anlamaya çalışacaksınız. Okuyorum. Aşağıdaki labirentte bulunan o seslerini bulup doğru yoldan ilerleyerek anne kuşu yavrularına ulaştıralım. Şimdi kuş, daha doğrusu anne kuş yavrularını arıyor ama yol birazcık karışık ve biz o seslerini bularak doğru yoldan onu yavrularına ulaştıracağız. Şu anda videoyu durdurup devam ettirdiğinizi düşünerekten başlıyorum.
Şimdi bizim yavrulara ulaşmamız için iki tane yolumuz var. Birinci yolumuz bu taraftan, ikinci yolumuz da bu taraftan. Öncelikle hangi yolla başlayalım? Öncelikle ben sağ üstteki yoldan başlamayı tercih ediyorum. Bakalım nasıl gideceğiz. Burada evet bir O sesini gördüm. Şimdi devam ediyorum. Üste gidemem çünkü üstte i var. Bizim O seslerini takip etmemiz gerekiyor. Evet, yine O gördüm. Bir tane daha O. Evet. Çok güzel. Yine O'yu gördüm. Ama burada A'yı gördüm ve çıkmaz sokak. Hem A'yı gördüm hem çıkmaz sokak. Demek ki biz bu yoldan ilerlemeyeceğiz. Bu yol bize yanlışmış demek. Burayı siliyorum o yüzden. Hemen alttaki yoldan başlayacağım. Şimdi alttaki yoldan başladığımızda ilk O bizi karşıladı. Ama sağa dönemem çünkü sağda A var. O yüzden soldan devam edeceğim. Bakalım doğru yola bilecek miyiz? O'lardan devam ederim bu şekilde. Hem küçük hem de büyük O'yu bularak devam ediyorum. Evet, bu şekilde hala devam ediyorum. Bakalım anne kuşu yavrusuna ulaştırabilecek miyiz? Evet, burada O'yu gördüm. Sola da gidebilirim, sağa da gidebilirim. Burada bakalım, önce sola gidelim bir. Sola doğru gittim. Ancak burada A ile karşılaştım. Demek ki bu bizim doğru yolumuz değilmiş. O yüzden şurayı tekrar bir sildim. Evet, tamamı silindiği için tekrar bir düzenliyorum. Şuradan getirdim. Evet, aşağı doğru gidelim. O seslerine doğru gidiyoruz. Şu şekilde. Evet, burada aşağı da gidebilirim. Sola da dönebilirim ama aşağı gidersem A'yı göreceğim için bu yoldan gitmeyeceğim. Şu yolu da siliyorum. Çünkü yanlış oldu. Evet, şu şekilde sildim. Ben hemen içe doğru gireceğim. Şu şekilde. Yine O sesini takip ediyorum bu şekilde. Bakalım, çok az kaldığını düşünüyorum. Evet, yine bir ayrım yola geldik. Ya yukarı çıkacağız ya aşağı gideceğiz. Burada diyelim ki biz yukarı gitmeyi tercih ettik ama yukarıda T var ve bizim yolumuz kapanıyor. O şekilde yine ben bu yolu da siliyorum. Ama tamamı silindiği için tekrardan bir takip edeceğim şu şekilde. Evet, şu şekilde gelmiştik. Evet, şimdi yine aşağıdan girdim ve yolu takip ediyorum. Yukarı gidemem çünkü yukarıda i var ve kuşu yavrusuna ulaştırıyoruz. En azından yavrular annelerine kavuştu. Biz de doğru yolu bulduk. Etkinliği tamamlamış olduk. Bu şekilde bu sayfayı tamamlıyoruz. Hemen bakalım bir sonraki etkinliğimizde neler var. Okuyorum öncelikle. Aşağıdaki sesleri okuyup birleştirelim ve heceleri yazalım. Şimdi burayı hepinizin benimle beraber hem okuyup hem de defterinize yazmanızı istiyorum. Şimdi benimle beraber tekrar etmeniz için başlıyorum.
O, I, Ol, ol. Şimdi ben boşlukları yazacağım ama siz defterinize ol yazın. Hemen yazıyorum. O, I, O, I, ol. Bu şekilde defterinize yazdığınızı düşünerek ben bir sonraki sayfaya geçiyorum. Bir sonraki sayfayı yine okuyacağım. O, M, on, on. Evet, on yazıyorum. O, N, O, N, on. Siz de bunu defterinize yazın çocuklar. Bir sonraki görsele geçiyorum. Bir sonraki görseli yine okuyorum. O, T, ot, ot. Hemen ot yazalım. O, T, O, T, ot. Bu şekilde ot yazmış olduk. Burada bakalım, devam edelim şimdi. N, O, No, no. Hemen no yazalım. N, O. Olmadı, tekrarlayacağım. N, O, N, O, no. Bu şekilde no yazmış olduk. Şimdi T, T, O, to, to. Hemen to yazalım çocuklar. T, O, T, O, to. Bu şekilde de bu sayfayı da tamamlamış oluyorum. Şimdi burada önce I, O, lo, lo. Evet, burada hemen lo yazalım. I, O, I, O, lo. Bu şekilde lo yazmış olduk. Burada bakalım ne öğreneceğiz. O, na, o, na, ona, ona. Şimdi ona yazalım. O, na, o, na. Bu şekilde ona yazmış olduk.
Evet, bakalım. O, ta, o, ta, ota. Evet, ota yazalım hemen. O, ta, o, ta. Bu şekilde de ota yazmış olduk. Tabi siz bunların hepsini tek tek defterinize yazıyorsunuz çocuklar. Bu şekilde de hem yazıp hem öğrenmiş oluyoruz hem de okumuş oluyoruz. Şimdi yazıyorum, hemen okuyacağım öncelikle. No, no, not, not. Hemen not yazalım. No, no, not, not. Bu şekilde not yazmış olduk. Hemen bir sonraki sayfaya geçiş yapıyorum. Bakalım bir sonraki sayfadaki kelimemiz ne olacak? Olta, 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 olta yazalım hemen. Olta, olta. Bu şekilde olta yazmış olduk. Bir sonraki sayfada ne görüyorum? Bakalım bir sonraki sayfada aslında bir özel isim görüyoruz. Büyük harfle başlamış. Okuyalım hemen. O nat, o nat, onat, onat. Hemen onat yazalım. O nat. Bu şekilde bir tane de onat yazalım. Bu şekilde ben onat yazmış oldum. Tabi siz de defterinize yazıyorsunuzdur. Hemen bir sonraki sayfaya geçiyorum. Bir sonraki sayfadaki kelimemizi okuyalım hemen. Ton, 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 ton. Bu şekilde ton ton yazalım. Ton, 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 ton. Bu şekilde ton ton yazdım. Hemen bir sonraki sayfaya geçtim. Bir sonraki sayfadaki kelimemizi birleştirelim hemen. Oltana, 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 oltana. Hemen oltana yazalım. Olta, Na, ol, ta, na. Bu şekilde oltana yazdık. Evet çocuklar, şimdi bu sayfadan devam ediyoruz. Bakalım bu sayfadaki etkinlikte bizden ne istemiş? Öncelikle bir etkinliği okuyalım. Aynı renk balonlardaki hecelerle kelimeler oluşturup yazalım demiş. Şimdi şöyle yapacağız çocuklar. Öncelikle aynı renk balonları birleştireceğiz. Sonra o renkle aynı olan kutucuğa yazacağız ve okuyacağız. Şimdi ben öncelikle bir maviyle başlamak istiyorum. Şu şekilde mavi baloncuğu gittim. Diğer mavi baloncukla şu şekilde birleştirdim. Şimdi yazalım hemen. Evet, şu şekilde yazdım. Şimdi de okuyalım. Otla, otla, otla. Bu şekilde siz de videoyu durdurup diğer balonları birleştirip kutucuklara yazabilirsiniz. Daha doğrusu defterinize yazabilirsiniz ve okuyabilirsiniz. Burada ben devam edeceğim. Siz de bakalım doğru mu yaptınız, yanlış mı, bunu kontrol edebilirsiniz. Şimdi mor balonlarla devam edelim. Ben birinci mor balonumu aldım ve ikincisiyle şu şekilde birleştirdim. Hemen yazıyorum. Şu şekilde. Evet. Şimdi hemen okuyorum. Olta, olta, olta. Bu şekilde mavi baloncukları da birleştirince olta kelimesi ortaya çıktı. Şimdi üçüncü baloncukları bulalım. Ben turuncu rengi seçiyorum. Bakalım turuncu rengi bizi nereye götürecek? Evet, şu şekilde ortadan geçtim ve buldum onun eşini. Şimdi birleştiriyorum hemen kutucukta. Şu şekilde ve birleştirdim. Şimdi de okuyorum. O nat, o nat, onat. Bu şekilde turuncu kutuyu da doldurmuş oldum. Hemen bir sonraki rengime geçiyorum ve sarı rengi seçmek istiyorum. Şu şekilde sarı rengi götürmek istedim. Şöyle alttan geçtim. Şu şekilde yavaş yavaş diğer baloncukla birleştirdim. Hemen yazalım. Şu şekilde yazdım. Hemen okumaya başlayalım. Nota, nota, nota. Bu şekilde de sarı kutucuğu da doldurmuş olduk. Geriye son iki kutucuğumuz kaldı. Öncelikle bir kırmızıyla devam edelim istiyorum. Evet, birinci kırmızı baloncuğumu aldım. İkincisiyle şu şekilde birleştirmiş oluyorum. Hemen yazıyorum.
Evet, bu şekilde birleştirdim. Şimdi okuyorum. O, ta, o, ta, ota. Bu şekilde de kırmızı kutucuğu da tamamlamış oluyorum. Şimdi son rengime geçiyorum. Son rengimde pembe var. Bakalım pembe baloncukları önce bir birleştirelim. Şu şekilde çizgimi aldım. Devam ediyorum şu şekilde. Alttan geçtim ve pembe baloncukla birleştirdim ve yazıyorum. Şu şekilde yazdım. Şimdi okuyorum. Ton, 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 ton. Bu şekilde de son kutucuğu da tamamlamış oldum ve bu etkinliğimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz çocuklar. Hemen bir sonraki sayfaya geçtiğimde artık bu dersimizin bittiğini bu şekilde anlıyoruz. Çünkü ödev vakti. Bakalım biz de ödev olarak ne vermişiz? Görseli verilen varlıkların adlarını defterlerimize yazalım istiyorum demişiz. Şöyle bir şekilde dört tane görsel var ve biz bu görselleri aslında biliyoruz ve biz bunların adlarını defterimize yazınca ödevimiz tamamlanıyor. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.